Buket, aslında bir hafta boyunca en önemli gündem konularından biri de senin de az önce belirtmiş olduğun üzere eski U Ç K komutanlarının, Kosova Savaşı'nda görev almış eski U Ç K komutanlarının tutuklanmasıydı. Ki tepkiler hafta başından itibaren başladı ve özellikle e, pazartesi gününden bu yana tepkiler gittikçe büyüyor. E, ki eski U Ç K komutanlarının, yani tutuklananların arasında e, eski U Ç K komutanlarından ve şimdiki Tiran Büyükelçisi, Kosova'nın şimdiki Tiran Büyükelçisi Süleyman Selimi de yer alıyor ki bunun yanı sıra tabii ki e, bazı belediye görevlileri de bu tutuklananlar arasında ki bunların çoğunluğu da zaten eski U Ç K komutanlarından sadece bazıları. Ve işte bu tutuklanmalar e, Avrupa Birliği'nin e, koruma gücü Kosova e, Kosova'da görev alan e, koruma gücü, koruma misyonu EULEX tarafından tutuklandı eski U Ç K komutanları ve buna karşı tepkiler de e, az önce belirtmiş olduğum üzere e, hafta başından beri başladı e, ki halk on binler sokaklara dökülmüştü ilk tutuklamaların açıklanmasının ardından e, ve e, tabii ki tepkiler bu hafta sonu da devam etti ve eski U Ç K komutanlarının silah arkadaşları bu sefer, bu sefer yine tepkilerini açlık geri, grevi düzenleyerek, düzenleyerek e, devam ettirmeyi e, uygun gördü ki grev halen devam ediyor. Aslında birkaç kişiyle başladı e, şimdiki grev, fakat bunun büyümesi de bekleniyor. En azından yapılan açıklamalar bu yönde. EULEX tarafından ise e, halen kesin ve net bir açıklama yapılmadı e, ki tutuklanan komutanların e, avukatları e, tepkilerini tabii ki verdikleri dilekçelerle devam ettirdiler ve e, komutanların da tutuklanmalarının e, aslında nedensiz olduğunu ve e, Kosova'da işlenen birçok suçtan dolayı birçok kişi ve özellikle Sırplar serbest dolaşırken e, Kosova komutanlarının tutuklanmasının yararsız ve gereksiz olduğunu dile getirdiler ve davalarının da devam edeceğini bildirdiler.
Evet, şimdi hafta sonu yaşananlar böyle. Bu hafta acaba ülkenin gündeminde ne olabilir diye baktığımız zaman aslında yine geçen haftadan kalan bir konu var. O da anayasa değişikliğine dair Haşim Taçi aslında bu teklifi sunmuştu. Ama bir şekilde geçmedi. Bize anlatır mısın o anayasa değişikliği neler içeriyor ve bu hafta içinde bir ilerleme kaydedilmesi beklenebilir mi?
Evet, aslında geçen hafta Haşim Taçi, Başbakan Haşim Taçi tarafından meclise oylamaya sunulmuştu anayasa değişiklikleri. Çünkü Kosova'da eğer Sırp Belediyeler Birliği'nin kurulması öngörülüyorsa ki bu anlaşma imzalandı ve bunun uygulanması konusunda da her iki taraf biliyorsunuz anlaşmaya vardı. Ee, Kosova Anayasası'nda da bazı değişikliklerin olması gerekliliği dile getirilmişti ve işte o oylama e, maalesef gerçekleşemedi çünkü mecliste az milletvekili olduğundan dolayı bu haftaya ertelenmişti toplantı. Haşim Taçi aslında bunun biraz da gereksiz olduğunu fakat her iki ülkenin ilişkilerinin normalleşmesi yönünde bazı adımlar gerekliliğini dile getirilmişti ve gerekirse anayasada da değişikliklerin olması gerekiyorsa bunun da tabii ki sonu, sonuna kadar devam ettireceklerini söylemişti. Muhalefetten ise tepkiler yine geldi ki aslında bazı muhalif partileri de belki de bu yönde tepkilerini dile getirmek için toplantıya katılmamışlardı. İşte bu yüzden de toplantı bu haftaya ertelendi ki bu arada son olarak hatırlatalım, bu hafta sonu, daha doğrusu Haziran ayının ortalarında yine her iki ülke başbakanlarının bir araya, bir araya gelmesi bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz anlaşma sonunda uygulanma nasıl olacağı konusunda henüz net bir açıklama yok. İşte bu belgeler ve bu raporlar bu ay, yani Haziran'ın ortasında Avrupa Birliği genişlemeden sorumlu yüksek temsilcisi Catherine Ashton'a sunulacak ve tabii ki uygulamalar her iki ülke için başlayacak.
Evet, teşekkür edelim. Kosova'nın gündemini aktardık yaptığımız canlı yayınla birlikte. Şimdi son canlı yayın noktamıza uzanıyoruz. Makedonya'dayız. Üsküp'ten Esra Hasip aktaracak ülkenin gündemini. Esra, Makedonya'da ana muhalefet partisi Sosyal Demokrat Birliği'nin kurultayı vardı dün. Ülke siyaseti açısından büyük önem taşıyor bu kurultay. Hem dün yaşananları dinleyelim senden hem de aslında artık partinin yeni bir lideri olduğunu biliyoruz. Zoran Zaev. Bir de anlatmanı isteyelim. Kimdir Zoran Zaev? Siyasi geçmişi nedir? Bundan sonra neler vaat ediyor kendi programında?
Hı hı. Buket, uzun zamandır merakla beklenen ve dikkatle takip edilen kurultay dün gerçekleşti. Senin de söylediğin gibi Ana Muhalefet Partisi Sosyal Demokratlar Birliği'nin on dördüncü olağan kurultayında partinin efsanevi lideri, efsane lideri Branko Crvenkovski ki aynı zamanda eski başbakan ve cumhurbaşkanlarından Crvenkovski bu görevini devretti. Yerine hem partinin genel başkan yardımcılığı hem de Strumica Belediye Başkanlığı görevini yürüten Zoran Zaev getirildi. Zaev aslında en güçlü adaylardan bir tanesiydi. Her ne kadar birkaç hafta evvel adaylığını çektiğini açıklasa da sonradan yeniden aday olmuş olmuştu ve dün de parti başkanlığına getirildi. Parti tüzüğüne göre delegelerin en az üçte birinin oylamaya katılması ve en az yüzde ellisinin bir adaya destek vermesi gerekiyor. altı yüz delegeden üç yüz doksan beşinin oyunu alarak bu göreve seçildi Zoran Zaev. Onunla birlikte üç aday yarıştı Crvenkovski'nin karşısında. Aslında Crvenkovski'nin yeniden aday olup olmayacağı da son ana kadar tartışıldı. Parti tüzüğüne göre mevcut başkanın kurultay sırasında dahi yeniden başkanlığını gösterebilme hakkı tanınıyor.
E, Cumhur, e, Crvenkovski daha evvelde aslında parti başkanlığını bırakacağını açıklamış. Sonradan tabandan gelen e, talep üzerine bu karardan vazgeçtiğini söylemişti. Bu yüzden son ana kadar acaba yeniden e, başkanlığı adaylığını gösterir mi şeklinde bir beklenti de vardı. Aslında bu yönde imza kampanyası da başlatılmıştı. otuz bin imzaya rağmen e, Crvenkovski yaptığı konuşmada, kurultayda yaptığı konuşmada yeniden aday olmayacağını açıkladı ve aslında biraz da itiraf olarak da adedilen bir konuşma yaptı. Ee, geçtiğimiz dört yıl içinde yaşanan seçimlerdeki mağlubiyetlerden kendisinin sorumlu olduğunu söyledi. Crvenkovski ülke siyaseti açısından da önemli bir isim. yirmi dokuz yaşındayken başbakan olarak üst düzey e, görevlerine başladı. Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı yaptı. Cumhurbaşkanlığı sırasında sadece e, parti başkanlığı görevini bıraktı dört yıllık bir süre. Onun dışında kurulduğu günden itibaren Branko Crvenkovski ana muhalefet partisi Sosyal Demokratlar Birliği'nin e, başkanlığını yürütüyor. Bu yüzden sembol isimlerden bir tanesi ve onun gidişi aslında ülkede politika değişikliğine, iç siyasette politika değişikliğine gidilebileceği yönünde de yorumlanıyor. Zira bugünkü iktidar partisinin başarısını karşısında güçlü bir muhalefetin olmamasına bağlayanlar da var. Son bir not, Başbakan Gruevski de bu seçime ilişkin bir açıklama yaptı. O da şöyle yorumladı aslında seçimi: kim gelirse gelsin bu partiyi Branko Crvenkovski yönetecektir şeklinde bir açıklamaydı.
Evet, o da ilginç bir açıklamaymış. Teşekkür ederiz ee, bize aktardıkları için Makedonya'dan Esra Hasibe. Son canlı yayın noktamız demiştik. Böylece programı sonlandırıyoruz. Yorum et t r t dünya gündemi nokta com elektronik posta adresimiz. Tüm soru, görüş ve önerilerinizi bekleriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.